Derin Futbol YouTube kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Hocam hayırlı olsun. Finalin adı Arjantin-Fransa.
Yani sürprizler olmadı. Sürprizler buraya kadarmış. Efendime söyleyeyim, Fransa, Arjantin final oynayabilecek tipte takımlardı. Bunun haricinde kim vardı? Portekiz vardı, elendi. Brezilya vardı, elendi. Almanya çok erken elendi. Arjantin, Fransa baktığımızda hak edilen bir final oldu. Allah iki takıma da <laughs> başarılar dilesin. Diliyorum. Allah başarılar versin. Benim favorim Fransa.
Fransa.
Messi'ye çok uyuzum. Messi'ye çok uyuzum. Arjantin'e çok uyuzum. Fransa.
Hocam Messi mi Mbappe mi? Hangisini daha çok seviyorsun?
Daha çok
Hangisini daha çok seviyorsun?
Mbappe ya.
Niçin Mbappe hocam?
Daha sevimli, daha mütevazi. Bakma sen sinsi Messi çok sinsi. Uyuz olmaya başladım Messi'ye. Messi tamam.
Hocam Messi'nin sinsiliğini...
Messi şu anda oynayan, aktif oynayan oyuncular arasındaki en iyisi. Kabul ediyorum. Ama çok uyuzum Messi'ye.
Hocam şöyle bir görüntü ortaya çıkarsa ne yapacaksın?
Eskiden severdim. Bu Dünya Kupası'nda sardım ona.
Ama baksana hocam ya, yakışmıyor mu? Hani
Yo vallahi şeye çok daha çok. Benim orada arkadaşım var ya. Deschamps ya. Kaç tane maçını yönetti futbolcuyken.
Deschamps.
Evlat gibidir.
Bak Maradona sana kızdı hocam.
Ya Maradona da sevmez Messi, merak etme.
<laughs>
Messi'ye uyuzum kardeşim.
Niçin uyusun hocam? Neden? Ne yaptı ki sana?
Ya bak aslında bu turnuvaya kadar fazla bir uyuzluğum yoktu. Fakat bu turnuvadaki hareketleri, bakışları, vücut dili ona sarmamı sağladı kardeşim.
Allah Allah.
Tabii.
Bak hocam, finali Messi Mbappe ile oynayacak. Messi ile Messi vardı bugün. Karşısına Mbappe'yi koyacaklar.
Koyun bakalım Messi ile Mbappe tabii.
Messi ile Mbappe. Hocam hangisi? Messi mi Mbappe mi? Bu arada sol arka adalesinde bir sakatlık yaşıyormuş Messi. Yani pazar günüyle ilgili olarak onu söyleyeyim. Messi'nin sol arka adalesinde ciddi bir sıkıntı varmış, onu söyleyeyim hocam.
Normal olabilir. Olabilir ama iğneyle miğneyle çıkar artık. Kimse bu Dünya Kupası bırakmaz. Ayağı kopsa da oynar. Oynar.
Hocam şimdi bütün dünya onu konuşuyor. Cristiano Ronaldo mu, Messi mi, Mbappe mi falan derken bugün Mbappe, Messi. Mbappe'nin maç içerisinde Fas maçında hocam yaptığı hareketleri gördün mü? Sol çizgiden Gareth Bale'i hatırlattı. Bale biraz daha böyle sol, yani dışarı çıkıp girmişti de o sol taraftan rüzgar gibi gittiğini, ondan sonra goldeki asisti aslında orada kaleye vurdu bence.
Kaleye vurdu. Adamın ayağından boştaki oyuncuya geldi. Ama Mbappe iyi adamdır. İyi adamdır.
Hocam Mbappe'nin Messi'den ve Ronaldo'dan ayrılan özelliği ne senin gözünde?
Şimdi bir dakika. Messi bir tarafta, Ronaldo ve Mbappe bir tarafta. İkisi de atak oyuncusu. Messi tam bir atak oyuncusu değil.
Messi tam bir atak oyuncusu değil. Ronaldo ile Mbappe'nin stilleri aynı gibi. Hem kanat oynayabiliyorlar hem de en önde oynayabiliyorlar. Üçünü kıyasla üçünü aynı kefeye koyamazsın. Ha, Mbappe ile Ronaldo'yu koyabilirsin. Şu ana kadar da Ronaldo ama ilerleyen yıllarda Mbappe geçebilir Ronaldo'yu.
Doğru. Hocam çok değişik bir stili var adamın. Allah nazardan esirgesin. Mbappe'nin çok ayrı bir stili var. Faslılara çok üzüldüm hocam. Ağladılar. Çok üzüldüm ya.
Ya sorma ya.
Hocam maçı şöyle özetleyebilir miyiz? Ve biz Kerim'le seyrederken, Ömer'le seyrederken ben söyledim biraz önce. Fas bütün her şeyini sahaya koydu hocam. Her şeyini koydu.
Fas,
Ama Fransa koyması gerektiği kadar koydu.
kardeşim Fas şu anda Dünya Kupası'nın hala ve başından beri en atletik takımlarından biri. Fizik olarak çok iyiler. Ama bir de kalite sorunu var. Kalite tamam. Kaliteli oyuncuları var ama Fransa'nın top kaliteli oyuncuları var. Görmüyor musun o? Mesela bana göre sahanın yıldızı Griezmann'dı. Hem defansif olarak hem organizasyon olarak.
Muazzamdı.
Adam alması, vermesi, dönmesi. Berdancığım merhaba yavrum. Hepsi mükemmel. Bak göreceksin.
Hocam
Fas üçüncü olabilir.
bence %100 üçüncü Fas olacak zaten.
%100 diyemeyiz futbolda ama Fas çok diri, çok diri, çok diri, çok diri.
Bence. Hocam soru şu. Soru değil. Şu yoruma katılıyor musun? Bazı öğrenciler vardır. Bazı öğrenciler vardır. O öğrenciler mesela günde 6-7 saat ders çalışır. İmtihana girerler. Yüzlük kağıt, yüzlük imtihanda 70 alır, 60 alır. Kapasitesi o kadardır. Günde 6-7 saat çalışmasına rağmen. Bazı öğrenciler vardır. Yüzlük kağıdı gözü kapalı bir şekilde 10 dakikada yapar. Sadece derste dinlediğiyle ve günlük çalışmasıyla böyle yani yarım saat çalışır. Fransa bugün o öğrencilerden bir tanesiydi. Fas da kapasitesi bu kadardı ama sınıfını geçti yine.
Tamam. Fas şu anda mutlu. Fas bana göre kupanın sürprizidir. Ha şimdi buradaki soru şu. Fransa mı Arjantin mi? Bana göre Fransa ağır basıyor.
Neden hocam? Neye göre?
Çünkü Fransa'nın her oyuncusu kalite. Arjantin'in her oyuncusu da kalite diyemem. Turnuvanın tartışmasız en iyi kalecisi Lloris.
Kesin.
İlk yarıda bir top çıkarttı. En başarılı kalecisi Lloris. Sol bek çok iyi. Sağ bek iyi. Orta sahada çok önemli oyuncuları var. Yani
Bak Kunde Munde falan süper.
sen Arjantin'den Messi'yi al. Yani Allah korusun. Allah korusun. Messi bugün sakatlansa, oynayamayacak olsa banko favori Fransa. Ama Fransa'da Mbappe sakatlansa banko favori Arjantin diyemem.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Ben Arjantin'in dün kupayı kazandığını düşünüyorum.
Niye?
Hırvatistan maçını kazandıktan sonra Arjantin maçı bence kazandı hocam. Bir kere taraftar, atmosfer, o futbolcuların sahadaki isteği, sahadaki futbolcuların o böyle kendilerinden emin tavırları hepsi Messi şampiyon yapmak istiyor hocam.
Tamam, Arjantin saldırıyor ama karşında da dünya şampiyonu Fransa var.
Doğru.
Ve oynadıkları takımlara bak. Çok önemli takımlar. Tamam, Arjantin'de de iyi oyuncular var. Yani iyi takımlarda oyuncular var. Ama Fransa bence ağır basıyor. %55 Fransa bence.
Hocam Benzema, Kante, ondan sonra neydi? Pogba. Ondan sonra böyle 3-4 tane daha futbolcu yok. Yok. Adamlar buna rağmen oynadılar. Ve şu anda finaldeler. Tchouaméni diye bir futbolcular var biliyorsun. Tchouaméni.
Evet.
Genç o futbolcu uzaktan zımba gibi vurdu, gol oldu ya geçen maçta. Şimdi bu çocuk hocam, bu adamlar genç futbolcular anormal oynuyorlar. Thuram'ın oğlunu gördün mü hocam Thuram?
Çok büyük oyuncu değil.
Kimpembe, Nkunku doğru söylüyorsun. Çok iyiler. Aynen öyle kardeşim, çok iyi.
Thuram babasından daha iyi değil.
Değil, değil, değil. Değil tabii.
Mesela sen Cici babandan daha iyisin. Ama Thuram, sen Cici babandan daha iyisin.
Benim cici babam kim?
Fakat Thuram daha iyi değil.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Ben Arjantin'in kazanacağına inanıyorum hocam ya.
Ben de Fransa'nın kazanacağını düşünüyorum.
Ve şunu da söyleyeyim.
İnanmak diye bir şey mantıksız. Fransa daha ağır basıyor. Yani iddia oynayacak olsam hangisi dünya şampiyonu olur derse elimde de 10 ünite para olsa 10 ünite Fransa'ya basarım.
Allah Allah.
Sen?
Ben hocam para basmam. Ben
Hayır. Mesela diyorum farz-ı mahal.
hayır hayır, anladım anladım. Para basmam. Şöyle söyleyeyim. Ne var ne yok Arjantin'den yana oynarım.
Allah Allah.
Evet hocam. Ben Arjantin kupayı kazandı diyorum. Bak bu kadar net söylüyorum.
O kadar net ama büyük konuşma.
Tabii ki canım herhalde. Ya hocam senin dediğin doğru.
Adam o senin o birader Messi'yi de ağlatıverirler. Ağlatıverirler.
Messi'yi ağlatmazlar. Mbappe mi? Bak.
Messi ağlıyor mu ağlamıyor mu?
Hocam o Alvarez'ler ondan sonra
Kaybetsin biraz da problem olsun. Nasıl şirretleşecek o Messi, yok mu o?
hocam zaten bir şey söyleyeyim.
Yere bakan yürek yakan Messi o. Yere bakan yürek yakan Messi o. İşten pazarlıklı, sinsi.
Sana bir soru sorabilir miyim hocam?
Evet.
Mbappe final maçında Fransa'ya gol attı, Arjantin'e gol attı diyelim. Cristiano Ronaldo'nun gol sevincini yaparsa ne olur? Bence kariyeri biter.
Ya bir şey yapmaz kardeşim. Döner atar golünü ama Messi'ye bence o maçta şey yapacaklar. Çok büyük pres olacak. Ya bir şey söyleyeyim sana. Fransa'nın Arjantin'i sürklase etme şansı da var sahada.
Hmm.
Yalnız hocam şu bile bak ben sana bir şey söyleyeyim mi hocam? Messi'nin kupayı kazanamaması bile bence şu anda başarı hocam. Tek başına yaptı her şeyi adam. Tek başına yaptı.
Olmaz. Olmaz.
O kupa Esenyurt'a gelecek diyorsun.
Maradona ile kıyaslıyorsan Dünya Kupası'nı alacaksın.
Maradona'nın Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var mı hocam?
Ya o Maradona yancı takımlarda o Napoli ama şampiyon yaptı. O gariban Napoli.
Doğru söylüyorsun.
Şampiyon yaptı İtalya'da.
Doğru söylüyorsun hocam. Şimdi soruları da alalım arkadaşlar. Ben Ahmet Hoca'ya sorarım. Siz de sorarsınız. Lütfen soruları alalım. Hem Derin Futbol YouTube kanalımızda hem de sizlerden gelen sorular bizler için çok önemli. Şimdi Brezilya turnuvanın şımarık çocuğuydu, kaybetti. İngilizler kaybetti. Yani aslında beklenen oldu. Ben Fas'ı tutuyorum. Doğru tutuyordum şöyle ama Fransa Fas karşısında benim için ikisi de çok umurumda değildi hocam. Beni ilgilendirmiyor. Beni Arjantin ilgilendiriyor. Şimdi bu yorum falan değil. Şunu söyleyeceğim hocam size. Final. Şimdi tek bir soru. Polonyalı mı, Amerikalı mı? Kim yönetiyor?
Vallahi 3 tane adam kaldı. Amerikalı, hakem, Polonyalı, Hollandalı.
Hocam özür dilerim. Hollandalı'yı Arjantin maçından dolayı vermeyebilirler.
%100 haklısın. Aferin. Ya Amerikalı yönetecek ya Polonyalı yönetecek. Şimdi Polonyalı Amerika'dan 3 gömlek daha iyi hakem, bu bir. Polonyalı bu turnuvada Amerikalı'dan çok daha iyi performans gösterdi, bu iki. Ama Pierluigi Collina'nın kafasında politik olarak Amerikalı hakeme vermek var. Çünkü Amerika ile açıklanmadı canım, daha açıklanmadı hakem. Yarın açıklanır.
Yok, anlamadım.
Açıklanmadı. Orsato olamaz. Bakın çocuklar, yarı final yöneten adam final yönetemez. Finali iki adamdan biri yönetecek. Ya Amerikalı yönetecek ya da Polonyalı yönetecek.
Doğru. Hocam bir şey söyleyeyim mi? Cüneyt Çakır olsa
Finaldeydi.
kesin.
Kesin final.
Hocam Cüneyt Çakır mı daha iyi? Ya burada Cüneyt Çakır'dan daha iyi olan hakemler var mı?
Yok abi, şu anda bu turnuvanın en iyi hakemi tartışmasız Orsato. İtalyan. Bugünkü Meksikalı fena değildi. Cüneyt bunlardan iyi hakem.
Bugün benim adamım da hocam.
İngiliz yönetemez çocuklar. İngiliz yok. İranlı gitti.
Hocam bugünkü benim adamı beğendim. Bak baştan beri söylüyorum, hatırlıyor musun hocam? Ben bu adamı çok beğendim diye.
Çok iyiydi.
Meksikalı'yı.
Çok iyiydi. Bir tane hata yaptı.
Mbappe'ye tam ceza alanı yan çizgisinde yapılan bir faul vardı. Oyna dedi. O faulü görmedi. Açık bir faul. Hatta orada kart da olabilir. Biraz sert hareket.
Doğru.
Onlar haricinde çok iyi yönettiler.
Doğru. Yani bir pozisyon var bir de penaltı mı değil mi diye hocam.
Hangisi?
Ceza sahası içerisinde paslı futbolcunun düşürülmesi, o pozisyonu penaltı mı değil mi diye.
Hayır, bence değil.
Bence de değil hocam. Top ayaktan çıkmıştı.
Değil değil.
Onu söyleyelim. Şimdi Messi ve Mbappe. Bir kadro kuruyorsunuz hocam. İkisini birden oynatır mısınız? Bir, Messi mi Mbappe'yi mi daha çok böyle demekten keyif alıyorsun? Benim için önemli olan o.
Hayır. Tabii ki Messi çok farklı bir oyuncu. İkisi, bak ne diyorum sana. İkisi aynı tipte oyuncu değil. Biri daha atak, kanat oyuncusu, çabukluğu. Bir tanesi daha playmaker, oyun kurucu tarzında. Gol de atıyor ama oyun kurucu tarzında. Farklı oyuncular. Mbappe stil ve mevki olarak Ronaldo gibi oynuyor.
Doğru. Doğru. Peki hocam, gerçekten espri falan bir tarafa. Seninle gittik Katar'a. Final maçını seyrediyoruz. Program yok. Ben dedim ki hocam iki tane biletimiz var. Arjantin tribünlerine de gidebiliriz. Fransa'ya da. Hangisine girmek istersin?
Fransa.
Şaka yapıyorsun. O zaman maç sonrasında görüşelim hocam seninle.
Olur.
Hocam Arjantin'e girip orada coşmaz mıyız seninle? Sen Maradona gibi.
Ben kardeşim Türkiye'li. Bak, Türkiye yoksa bu turnuvada Fas'ın tribünlerinde coşardım. Hırvatistan'ın tribünlerinde coşardım. Hele yorum o kız çocuğu da gelirdi. Onunla beraber coşardık.
Kız çocuğu.
Tamam mı?
O hanımefendi.
He?
Kızımızı da alırdım yanıma diyorsun yani.
Tabii tabii coşardık.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben niye coşuyorum Arjantin'de? Serseri miyim ben? Türkiye olsa sahaya atlayayım zevkten. Evet.
Dünkü maçtaki görüntüsü hocam.
Yazık günah bu kıza ya. Ama büyük piyasa yaptı ha.
Hocam çok iyi para kazanmış yalnız.
Deli misin? Kazanmaz bu kadar.
İrina mıydı? İlina mıydı?
Tabii ki.
Bir şey söyleyeceğim hocam. Bu kızımızla beraber maç seyredebilir miydin dün yan yana?
Tabii söylerim bak ben de bir şey derdim. Dokunmayın kızımdır. Uzaklaşın falan yer derdim yanımdan.
Ne derdi? Dokunmayın kızıma.
Tabii.
Bu kızcağızımıza dokunmayın. <laughs> Hocam süper adamsın ya. Ya hocam gerçekten müthiş adamsın. Hocam bu arkadaşla maç seyredemezdin sen ya. Bununla ilgilenmekten, şöyle ilgilenmekten ama. Kızım otur, kızım rahat dur.
Aa, bir dakika. Eğer yanımda oturursa hanımefendi gibi davranacak.
Etrafa bakma.
Öyle fazla zıplamayacak.
<laughs> Hocam yemin ediyorum Katar emiri Temim Bey seni bırakmazdı biliyor musun bak.
Sebep?
Bak bırakmazdı hocam, seni çok severdi. İddia ediyorum.
Bilemiyorum.
Hocam bugünkü faslı spiker bak.
Bilemiyorum. Of, adamın kralı bu be.
Vallahi adamın kralı ya. Baba hazırlanıyor maçlara. Çok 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 özel bir oyuncu hocam.
Bak mesela bir şey söyleyeyim. Fransa'nın santraforu çok stratejik bir santrafor. Olivier Giroud. Çok
Giroud. Olivier Giroud.
çok stratejik bir santrafor. Oyunu çok iyi biliyor. Oyunu çok iyi biliyor. Futbolu çok iyi biliyor. Vuruş tekniği iyi. Havadan çok iyi. Nereye ne zaman koşu yapacağını biliyor. Bugün bir tane hata yaptı. Çok erken vurdu topa.
Direkten dönen top mu?
Hayır. Avuta gitti ya.
Dışarı gitti.
Ha, halbuki topu çevirse önüne alsa, baksa vursa gol.
Hocam turnuvanın en iyi tribünü şu ana kadar bence Arjantin tribünü. Katılıyor musun?
Tabii ki. En çok onlar izliyor.
İki Fas diyebilir miyiz hocam?
Arjantin ve Fas tribünleri mükemmel.
İki Fas değil mi? Evet, aynen öyle. Ama hocam Fransız tribünlerinde seyretmek istiyor maçı. O ayrı mesele arkadaşlar. Hocam ayrı mesele. Bak futbol topu geliyor. Bol bol futbol topu geliyor. Bol bol futbol topu arkadaşlar.
Nedir bu futbol topu? Beğeni mi?
Evet galiba hocam bize göre diyorlar şimdi.
Bu saatte gül vardı, şimdi futbol topuna mı girdi iş çocuklar?
Evet. Hocam bir soru daha sorabilir miyim?
Efendim? Sor.
Haydi sor sor. Bak bu da Faslı kızımız hocam.
Hiç Faslı'ya benzemiyor bu kız, iyi mi?
Faslı Faslı.
Tamam Faslıdır da hiç benzemiyor ama sarışın filan.
Hocam bunlar artık biraz can sıkmaya başladılar. Yıldız gibi davranmıyorlar bak. Her maçtalar. Böyle bana bir tanesi ne dedi biliyor musun? Birisi ne dedi bana biliyor musun? İş bulmaya geldiler dedi biliyor musun? Oraya maça giden ağır abiler birisi.
İş olabilir. Piyasa yapmaya geldiler. Eski şöhretlerini tekrar pohpohlanmaya geldiler.
Hocam takım elenmiş, takımları elenmiş.
Cici Baban oralarda.
Hala
Cici Baban da sürekli oralarda.
hocam Cici babam ama Cici babam Fulya ablamla gitti. Beraber gitmişler onun için. Cici baba gitti. İyi olmuş hocam gitmesi.
Cici Baba da sürekli görüntüde.
Hani
Cici Baba da sürekli görüntüde.
hocam ama bir şey söyleyeceğim. O gitmek istemiyor ki. CZN Burak'tan bahsediyorsun. Herkes CZN Burak'ın böyle el pençe divan durmasından.
O kim o? CZN Burak kim?
O da Nusret'in daha Anadolu versiyonu hocam.
Ne demek o?
O Arap yemekleri falan var hocam. Ondan şey yapıyorlar böyle.
Ha, dünkü penaltı doğru muydu diye soruyorlar. Evet doğru.
Türk yemekleri falan.
Arjantin maçında verilen penaltı, yani birinci goldeki penaltı doğruydu çocuklar.
Doğru muydu hocam?
Doğruydu. Sarı kart da doğruydu. Şey de doğru. Penaltı.
Arkadaşlar hoca hepsini söyledi. Yani söylenecek bir şey yok. Hocam bu kızımız da Messi'nin hanımı. Çok hanım, çok cici. Çok hani ev kızı gibi hocam biliyor musun? Böyle evin kızı gibi böyle ya.
Görünüş öyle ama bilemezsin abiciğim. Bilemezsin. Bilemezsin.
<laughs>
Ben artık sütten ağzım yandı. İnsanları falan böyle fazla tanımadan konuşmayacağım.
Hocam bak.
Kim bu?
Arkadaşın kankan. Rahmetli Diego Armando Maradona.
Aa evet doğru. Selam söyle lütfen.
Hocam Messi, Mbappe, Ronaldo, Mbappe. Hocam sence Mbappe Messi'yi mi daha çok seviyor, Ronaldo'yu mu?
Ronaldo'yu seviyor. Messi'yi seven yok. Ben Messi'yi annesinin babasını bile çok sevdiğini düşünmüyorum.
<laughs> Messi'yi annesi babası sevmiyor. Niye hocam?
İşte yani ben ne bileyim abi bak ben böyle izlerim, dikkatli izlerim. Messi'yi çok severdim. Soğudum.
Hocam çok büyük futbolcu değil mi ama?
Bak Fransa takımının en karakterli oyuncusunu söyleyeyim sana, en sevimlisini.
Sevimli.
Giroud.
Giroud. Hocam bak bak. Messi şu ödülü aldı ya hocam. Hani Man of the Match ödülünü alıyor. Bak ne yapmışlar. <laughs>
Kız çocuğu bu. Hırvat kız mı?
Evet hocam. Kızımız. Öyle diyorsun ya. Evet başka ne vardı? Başka ne vardı? Ha bak senin adam hocam. Maçı seyredenler arasında.
Tabii ki.
Hocam bir şey söyleyeyim mi sana?
Ha.
Muhtemelen senin dediğin gibi Fas teknik direktörüne bütün bilgi yardımcı bilmem ne veren bu adam.
%100 ya. Oymuş zaten. Çıktı ortaya.
Evet. Messi. Hocam şurada bir görüntü var. Ben bugün bunu koydum ama şey dediler. Benle biraz dalga geçtiler ya. Bak sağ elinde Dünya Kupası, sol eli Katar bayrağında Maradona'nın. 86 Dünya Kupası'nda sağ eliyle Dünya Kupası'nı kaldırıyor. Sol eli de Katar bayrağının hemen altında. Tesadüf. Bana kızdılar biraz.
Evet. 86 Dünya Kupası değil mi bu?
Evet hocam. Evet. Messi ve Matthäus, Lothar Matthäus en fazla Şampiyonlar Ligi diyorum. Dünya Kupası maçına çıkan futbolcular. Bu da Arjantin soyunma odası arkadaşlar. Ve Faslı ablamız biraz önce göstermiştik. Faslı futbolcular çok da üzgünler. Hocam sana Sayın Mehmet Büyükekşi ile ilgili bir soru sormak istiyorum. Sürekli olarak Sayın Sabri Çelik'in işlerine karışması.
Ruh Tacil merhaba yavrum. Efendim?
Ben bugün Beyaz Futbol YouTube kanalımızda şöyle bir yorumda bulundum. Sayın Mehmet Büyükekşi dedim. Siz MHK Başkanı mısınız? Futbol Federasyonu Başkanı mısınız? Her şeyle ilgili, bütün hakemlerle ilgili her gün açıklama yapmak zorunda mı hocam ya?
Yahu diyorum sana.
Hakem kurumuyla ilgili.
Sayın Mehmet Büyükekşi her geçen gün Türk futbolunu ekşitiyor. Şimdi adama sorarlar. Hakemlerimiz başarılı diyorsun. E niye yurt dışından VAR hakemi getirmeye çalışıyorsun?
Olmamış o da yeterli bulunmamış galiba.
Heh. Hadi sen şu anda VAR hakemlerine güvenmiyorsun. Sayın Mehmet Büyükekşi.
Mehmet Büyükekşi, hakemliği bilmezsin. Hakemlik camiasını bilmezsin. Kuralları bile fazla bildiğine inanmıyorum. Niye hakem kesiyorsun? Bırak işi bilenlere.
Hocam Mete Kalkavan'ı VAR odasına alacaklarmış galiba. Böyle bir açıklama yaptı.
Bir dakika. Mete Kalkavan istemezse ne olacak? Hadi Mete'nin yaşı çok geç. Abdülkadir Bitigen'i niye VAR'a alıyorsun? Sonradan niye VAR'a alıyorsun?
Bir dakika. Hocam Cüneyt Çakır'la Abdülkadir Bitigen arasında bir sıkıntı yok değil mi?
Yo, çok severler birbirlerini.
Tamam. Mete Kalkavan geçen sene ne yapmıştı Cüneyt Hoca için?
Çok güzel şeyler yapmıştı.
Peki Mete Kalkavan'la Abdülkadir Bitigen'in kellesini mi alıyor acaba Cüneyt Hoca'dan sonra Mehmet Büyükekşi?
Vallahi bilmiyorum. Bak Mete'nin yaş itibariyle VAR'a geçmesinde büyük bir problem yok. Son senesi zaten.
Evet.
Ama Abdülkadir Bitigen çok genç ve FIFA hakemi. O adamı sen niye masa başına alıyorsun be adam?
Bir de hocam Mete Hoca şu anda sahada olmak ister.
Tabii ki kim ister ya VAR'da olmayı?
Allah Allah.
Bir fırıldak var bu işte ama bilmiyorum.
Bir de her gün hocam bak her gün Sabri Hoca'nın ailesinde bir sıkıntı var hocam. Annesinin bir rahatsızlığı var. Adamcağız zaten çıkıp konuşamıyor. Meydanı boş bulmuşlar gibi sürekli olarak hakemlerle ilgili. Sürekli olarak hakemlerle ilgili. Hocam bir de diyor ki
Hakan Reis teşekkürler efendim.
hocam bir açıklama yaptı bugün Sayın Mehmet Büyükekşi. Diyor ki hocam bak aynen şu ifadeyi söylüyor. Hakemlerimiz artık şu derslere de çalışacak. Takımların sistemine mesela Fenerbahçe hangi sistemle oynuyor, hangi taktikle? İşte Fenerbahçe'de Crespo ya da herhangi bir futbolcu, Arda Güler bilmem ne. Psikolojisini öğrenecekmiş hakemler. Ona göre maça çıkacakmış. Hocam ön yargıyla maça çıkılır mı ya?
Ya ne diyorum sana? Sağdan soldan duyulduğu şeyleri hiç düşünmeden konuşuyor. Ha bazı oyuncuların özelliklerini bilmen doğru. Ama önyargılı çıkamazsın. Bakın bazı oyuncuların özelliklerini bilmen doğru hakem için. Zaten bunu çalışmasan da bilirsin. Yıl seyredersen de.
Tabii ki.
Ama mesela bu oyuncu hep kendini atıyor penaltı almak için diye şartlarsan kendini gerçek penaltıya es geçersin bu sefer.
Hocam mesela ben <clears throat> diyelim ki hırsızım.
Estağfurullah.
Hapse girdim, çıktım. Tamam bak girdim çıktım dedim ki bir daha yapmayacağım, ben cezamı yedim. Ben böyle bir şey yapmıyorum, Allah korusun. Kendime dikkat ediyorum dedim. Yolun kenarından geçerken bir baktım tam bankayı soyacaklar. Polis birden üstüme zıpladı. Sen de soyacaksın diye.
Tabii olmaz böyle bir şey.
Ben yemin etmişim, özür dilemişim. Camiye, kiliseye, sinagoga gidip Allah'a tövbe etmişim. Böyle bir şey olabilir mi hocam ya?
Haklısın yavrum.
Erdentimur diyor ki hocam inşallah diyor şampiyonluğu diyor Fenerbahçe maçından 3-4 hafta önce alırız. Eğer diyor Fenerbahçe Nef stadına gelirse sıkıntı olur diyor hocam. Buradan ne demek istiyor?
Ucunu gösteriyor.
Mesela yani
Ucunu gösteriyor işte.
korkmuş mu yani sence?
Bence korkutuyor.
Aa, yine Tofi. Tofi. Tofi yine horluyor.
Tabii Tofi, köpeğim horluyor şu anda ya.
Ay canım Tofi ya. Canım Tofi.
Aslında bir şey söyleyeyim mi sana? Bana VAR hakem kadrosunu kurdurtsalar harika bir VAR hakem kadrosu kurarım.
Kim mesela söyleyebilir misin hocam?
Hakemliği bırakmış, yaşı uygun insanlardan kurarım.
Kuralım hocam. O zaman sizden rica etsem şimdi 1.
Cüneyt Çakır. 2.
Başlayalım. 2.
Fırat Aydınus.
3.
Bülent Yıldırım.
4.
Deniz Çoban.
5.
Muhittin Boşat.
6.
Bulurum yani.
Deniz Ateş Bitnel.
Tabii.
Bence de kesinlikle çok da disiplinli olur.
Bir de tabii 10 tane de buradan TikTok'tan çocuk bulacağım. Birincisi Ruh Taciri.
Peki YouTube'dan da mesela hocam Ahmet Hoca ve kim? Abdülkerim abi de gelsin, Sinan Engin de gelsin dediler. Kabul eder misin?
Nereye?
Derbi maçlarda.
Vara?
Bir dakika bak. Sadece derbi maçlarda VAR hakemi olmanı istiyorlar. Kabul eder misin?
Etmem.
Vay vay vay.
O etmem.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Derin Futbol YouTube kanalımızda birlikteydik.
Efendim ben de teşekkür ediyorum. Sevgili Derin Futbol YouTube ve Beyaz Futbol YouTube izleyicilere saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Arkadaşlar sizlerden ricam bol bol like atınız, bol bol yorum yapınız. Sizce iş son haftaya kalırsa Fenerbahçe mi kazanır, Galatasaray mı kazanır? Şampiyonluğu kim kazanır Dünya Kupası'nda? Arjantin mi Fransa mı yoksa Mbappe mi ya da Messi mi Mbappe mi? Çok teşekkür ederim.